Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yarıdan bitme bir çocuk. Çarpı bacaklarıyla ha düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici. Hep, hep acele işi. Çağın en güzel gözlü marif müfettişi. Atlas'tan bakardım. Nereye gitti? Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım. Hasta oldum mu? Kırkı geçerse ateş, çağırlar İstanbul'a. Bir helallaşmak ister elbet değil mi oğluyla? Çipoyken başardım bu aşk oyunu. Oh dedim, göğsüne gömdüm burunu. En son teftişine çıkana değin, koştururken ardından o uçmaktaki devin, daha başka tür aşkla, geniş sevdalar için açıldı nefesim, fikrim, canevim, hayatta ben en çok babamı sevdim.